Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sahur için pişi yapacağız. Kahvaltıda yiyebilirsiniz. Güzel bir kahvaltı olarak şimdi hamurumuzu yoğurarak pişimize başlıyoruz. Evet, şimdi hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuzu yine aynı her zaman gibi her gün hamur yoğurduğum için hamurdan bir parça, bir beze alıyorum. Maya niyetine kullanıyorum. O yüzden maya kullanmıyorum. Bir su bardağı su koyuyorum. Bir yemek kaşığı tuz koyuyorum. Ve üzerine süt ekleyip güzelce yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Çok sert bir hamur değil ama çok da cıvık değil. Normal bir hamur yoğurduk. Sıcak su koyarsanız hamurumuzun mayası daha çabuk gelir. Şimdi ağzını poşetle kapatıyorum. 2-3 saat sonra mayası gelecek. Gelince yapmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, pişimiz için gerekli olan bezelerimizi aldık. Mandalina büyüklüğünde bezeler aldık. Şimdi açıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurlarımızı bu şekilde açtık. Yaklaşık 1 santim kalınlığında hamurlar oldu. Şimdi ısıttığımız kızartma tenceresine koyduğumuz yağın içerisinde kızartacağız. Evet arkadaşlar, kızaran pişilerimizi alıyoruz. Evet arkadaşlar, pişilerimiz hazır. Şimdi servise geçebiliriz. Yapıp ve yiyenlere afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen.